İyi günler arkadaşlar. Birinci seviyeden onuncu seviyeye O S M maceramızın altmış birinci günündeyiz. Bournemouth'ta İngiltere Ligi ve Başakşehir'le Konferans Ligi kupa-, kupasını yapıyoruz. Bournemouth'la başlıyoruz. Evet, rakip Nottingham Forest. Rahat bir maç geçeceğini düşünüyoruz. Evet, hemen Toksic'le geliyoruz. Evet, dakika ikinci dakikadayız. Maalesef direğin dibinden dışarı çıkıyor. Brozovic sarı kart görüyor. Yine Kotsic'le geliyoruz. Maalesef yine atamıyoruz. Evet, bu sefer Vlahovic defansın hatasından yararlanıyor. Vlahovic bu hatayı değerlendiremiyor. Direkten dönüyor. Evet, yine Dumfries'in müthiş oyunuyla Vlahovic topla buluşuyor. Şutunu çekiyor ama maalesef kaleci kurtarıyor. Bu sefer Brozovic topu önünde buluyor. Şutunu çekiyor. Yine golü bulamıyoruz. Atak başlıyoruz. Golü bulamıyoruz. Yine direkten dönüyor. Bu sefer Upamecano ile geliyoruz. Bir defans oyuncusuyla geliyoruz. Yine golü bulamıyoruz. Atak üstüne atak ama gol bulamıyoruz. Vlahovic'le tekrar geliyoruz. Yine bulamıyoruz. yirmi beşinci dakikada herhalde bu onuncu şutumuz oldu. Yine direkleri dövdük. Kosimi yine Vlahovic. Kaleyi yokluyor. Yine golü bulamıyoruz. Yani bu son şutları atmamız lazım. Maalesef yine atamıyoruz. Kotsic'le ve Vlahovic'le geliyoruz. Bu ikisiyle geliyoruz ama bu ikisinin bitiriciliği herhalde iyi değil. Sakatlık var rakipte. Oyuncu değişikliği. İlk yarı o kadar şut çektik ama sıfır sıfır. İkinci yarıya geçelim. İkinci yarıya başladık. Hakimi ile geliyoruz. Evet, değişik bir isim geliyor bu sefer. Hakimi. Evet. Kotsic ve Vlahovic'in yapamadığını Hakimi yapıyor. Demek ki Hakim'in bitiriciliği daha iyiymiş.
Messi frikik kullanıyor. Evet. Zor zamanlarda Messi frikik ile gol buluyorduk. Bu sefer o frikiki bulamıyoruz. Kaleci kurtarıyor. Oyuncu değişikliği rakipte. Hızlı bir hücum, Messi topla buluşuyor. Şutunu çekiyor. Maalesef yine golü bulamıyoruz. Yani isabet oranımız çok düşük. Bu sefer Kostic çıkıyor. O kadar şut denedi, atamadı. Musiala'ya bıraktı yerini. Vlahovic. Bu Vlahovic de atamazsa yani çok düşük puan alacak. Neyse ki düşük puandan kurtuluyor ve golü buluyor. Kafa vuruşuyla. Vlahovic hadi. İkinci gol için geliyor kendisinin. Maalesef atamıyor. Yani belki altı yedi tane şut attı. Biri gol oldu. Oyuncu değişikliği son dakikada ve maçı iki sıfır gibi rahat bir şekilde kazanıyoruz. İstatistiklere bakalım. Bakalım kaç şut çektik. İsabet oranımız yüzde onun altına düşmüştür herhalde. Evet. İlk yarıda gol bulamadık. elli altıda Hakimi ve seksen birde Vlahovic'in golleriyle iki sıfır kazanıyoruz. Maçın hakimi hakim oluyor. Maçın hakimi hakim oluyor. Güzel bir cümle düşüklüğü oldu. <laughs> Şutlar rakipte iki, bizde on dört. on dörtte iki, yüzde on dört ile çok düşük bir oran. dört dört iki ile çıktık. Maçı bu şekilde aldık. Hemen diğer sonuçlara bakalım. Evet, bir iki sıfır kazandık. Crystal Palace sıfır, Brighton bir, Leeds United sıfır. Leeds United herhalde puanı yok, ben bakacağım bir. Şu ana kadar kaybettiğini görüyoruz. Aston Villa sıfır, Tottenham üç, Wolverhampton üç, Newcastle sıfır, Everton bir, Manchester City bir, Leicester City sıfır, West Ham bir, Liverpool sıfır. Bota bile yeniliyor demek ki, maçı bırakmış demek ki. Arsenal üç, Brentford bir. Rakibimiz Arsenal zaten biliyorsunuz. Ee, Southampton sıfır, Chelsea bir, Fulham bir, Manchester United sıfır. Bu şekilde hemen puan durumuna da bakalım. Dediğim gibi yirmi beş puanla Arsenal'la yarışıyoruz. Averajla önde. Manchester City, Chelsea, Everton şeklinde sıralanıyor. Bir sonraki rakibimize bakalım. Bir sonraki rakibimiz şu an altıncı seviyedeyiz. yedinci seviye çok az kaldı. Gördüğünüz gibi rakip Chelsea. Zor bir maç bizi bekliyor. Bir de Chelsea gördüğünüz gibi kadro değeri en yüksek takım. Yarın zor maç bizi bekliyor. Yani şöyle baktığınızda o kadar rakipler, sadece bir beraberliğimiz var. Onu da zannedersem kimden aldık? Liverpool'la almıştık. Şu an bırakan Liverpool. O da evimizde almıştık. Onun dışında Manchester United galibiyetimiz güzel oldu. Yani büyük bir takımla işte başlıyor işte. Görüyorsunuz. Chelsea ile bir kupa maçımız var. City ile oynayacağız. Arsenal maçı yirminci hafta. Zor bir maç. Şeye bakacaktık. Yani Leeds United'ın puanı var mı? iki puanı varmış. iki beraberlik almış. Neyse. Gelelim. Zor bir maç bizi bekliyordu. Fiorentina ile Konferans Ligi maçı yapacaktık. Bakalım buradan puanlarla dönecek biz. Bizim hedefimiz üç puan evimizde. Cuadrado kaçırdı. Rakip geliyor. Fiorentina geliyor. Neyse ki golü bulamıyor. Karşılıklı ataklar. Sarı kart. Gösterim başında Olbo. Kaleyi yok diyor. Ben gol atacağını zannetmiyorum. Olbo atamayacak. Evet. Evet, Mbappe ile geliyorlar. Neyse ki Mbappe atamıyor. Kalecimiz kurtarıyor. Güzel. Verratti'nin ortasında Cuadrado şutu çekiyor. Neyse. Bu da gol olmuyor. Evet. Karşılıklı ataklar görüyorsunuz. Dengeli bir maç oluyor. Foden. Free kick verdik Foden'a, bakalım. Ve Foden golü atıyor. bir sıfır öne geçiyoruz. Çok güzel oldu. Bu bizi ilk yarı biterken çok büyük rahatlattı. Hemen bir ikinci yere geçelim. Bakalım ikinci yarıda ne yapacağız. İkinci yarıya başladık. Bu sefer Cancelo ile geliyor rakip. Neyse ki golü bulamıyorlar. Sarı kart görüyor. Devil. Cancelo da bir sarı kart. Demek ki biraz agresif çıkmış rakip. Oyuncu değişikliği.
Mitrovic'le geliyoruz. Mitrovic'in şutu iki sıfır. Bu bizi rahatlattı. Çok güzel oldu. Biliyorsunuz gerçekte üç sıfır kazanmıştı Başakşehir. Umarım biz de üç sıfır kazanırız. İşte oyuncu değişiklikleri yapılıyor. Bir oyuncu ve maalesef, yani maalesef güzel değil, bizim için çok iyi. üç sıfır istiyorduk. iki sıfır bitti. Güzel bir skor. Hemen istatistiklere bakalım. Yani dengeli bir maç geçti gibi görünüyor ama biz bir tık öndeydik. Evet, son dakikalarda özellikle. otuz dokuzda Foden'ın golüyle ilk yarı bir sıfır önde kapattık. yetmiş dörtte Mitrovic'te iki sıfır maçı bitiriyoruz. Maçın adamı Foden. sekiz şuta üç şut çekmişler. Güzel. Ee, adam beş üç iki oynamış. Bir dört iki üç bir oynadık. yüzde altmış iki güzel. İsabet oranı yüzde yirmi beş işte böyle. Bekliyoruz. Evet, rakip bu şekilde. Hemen sonuçlara bakalım. Evet, biz iki sıfır kazandık. Ee, işte diğer grubumuzdaki maç bir sıfır bitmiş. Buradan bakıyoruz. Bizim Slovan Bratislava'ydı. Genk, bir de Genk. Genk altı tane atmış. Sivas altı tane atmış. Bravo Sivas. Slovan Bratislava berabere kalmış. Hemen Sivas'a bakalım. Gonzales, Gonzales, Mezes, Sabah, Wendel, Wendel. Çok güzel. Evet. Gruba bakarsak biz ikide iki ile çok büyük bir avantaj yakaladık. Anderlecht'in dört, Villarreal'in dört, Köln altı, Dimitro altı, Genk altı, Sivas dört, Basel altı. altı puan yapan bayağı takım var. Kadro değerine geliyoruz. Biz en iyi kadro değerine sahip takım olduk. Ee, diğer bir Türk takım Sivasspor'sa bu şekilde. Umarım en azından finalde karşılaşırız Sivas'la. En golcüle geldik. Grealish ve asistlerde Fofana, en çok katkı veren de Grealish. Evet, bu şekilde bitiriyoruz. altıncı sırada seviye olarak da altıncı sıradayız. Bir sonraki rakibimiz bu. Umarım bunda çok rahat kazanıp dokuz puanla çok rahatlamak istiyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın aynı saatte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.